Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek ve bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kader, rızık ve ecel. İşte geldik gidiyoruz. otuz yıl önceydi, bir sabah Mustafa Bey'den aldığım telefonla Akit'e gelmiştim. otuz yıl sonra, Akit T V'deki Bülent Deniz'le birlikte sunduğumuz Derin Gerçekler programının, benim eleştirilerime izleyicilerden olumsuz tepkiler geldiği ve yanlış anlamalara sebep olduğu gerekçesiyle, bu şartlarda televizyonda haftada bir yayınlanan programın devam etmesinin mümkün olmadığı haberinin verildiği bir telefon sonucu Akit T V'den ayrılıyorum. Gazetede yazıların devam etmesi konusunda da, aynı görüş, üslup ve ifadelerin yazımda da olduğu bunun aynı şekilde sorun oluşturabileceği için ve kalemle ekran arasında benim açımdan bir fark olmadığından, gazetenin bu yönde bir talebi olmadığı halde, kendim, yazılarımı sonlandırma kararı aldım. yetmiş üçte Milli Gazete, doksan üç Akit Medya, dünden bugüne yirmi artı otuz yıl, eşittir, yarım asırlık bir serüven. Ayaktayım ve yürümeye devam ediyorum. Kulağı olanlara söyleyecek sözlerim var daha. Sözü olanlara verecek kulağım var. Hak namına, halk için ne yapabileceksem buralardayım. Dünya iki kapılı bir handır. Ben zaten ömrümün sonbaharında bir faniyim. Dileğim, Allah'ın rızasının tecellisinin vesilesi olmaktır. Dolu dolu bir hayat yaşadım. Yaşadığım zamanın şahidi oldum elhamdülillah. Hak yolunda birlikte olduğum kardeşlerimden Allah razı olsun. Hakkın ve halkın gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, haykıran sesi olmaya çalıştım. Ben Rabbimden razıyım, yeter ki Rabbim benden razı olsun. Bugüne kadar Akit Medya grubunda birlikte çalıştığım kardeşlerim, yazar arkadaşlarım ve siz okurlarımdan helallik diliyorum. Sürçülisan ettimse affola. Kime haksız bir şekilde zerre miktar zarar verdimse, Allah'tan bağışlanma ve o kişilerden özür diliyorum. Ben abdi aciz bir kulum ve kusursuz insan da olmaz, biliyorum. Allah bizleri rızasının tecellisinin vesilesi kılsın. Bizlerin eliyle zalimleri cezalandırsın ve mazlumlara yardım etsin. Amin. Allah'a ısmarladık, selam ve dua ile.